Ben Betül Şatır. Sohta Sinan Eğitim ve Hizmet Vakfı'nda 4 yıl İslami ilimler öğrenimi gördüm. Fıkıh alanında ihtisas yaptım. Vakfımızda geçirdiğim zaman dilimleri ömrümün en bereketli ve güzel yıllarıydı. Bu yıllar bundan sonraki hayatım boyunca her zaman yol gösterici ve seçimlerimde belirleyici oldu. Fıkhi alanında bakış açısı kazanmam sadece fıkıh alanındaki problemleri çözmemde yardımcı olmadı, hayatın çeşitli alanlarındaki sorunları da anlamamı ve çözmemi sağladı. Hocalarımız bizleri ilmi alanda eğitmekle beraber bir Müslümanın nasıl yaşaması, bir öğreticinin nasıl olması gerektiğini kendileri yaşayarak bizlere gösterdiler. Sohta Sinan'da bulunmuş olmak her zaman şükür sebebim oldu. Vakfın kurulmasını ve hizmetine devam etmesini sağlayan herkesten Allah razı olsun.